Zeytin dallarında yas. Hurma ağacıydı oysaki insanın en sadık halası. Bereketli beldenin masalımsı rüyasını fısıldardı her gün. Ne toprakta ne de Hişam sarayında bitmezdi ün, ancak alt edilmeliydi şehirler, düşler ve ne varsa bir yaşamda bölüştüğün. Vurulmalı mıydı sokakta babasıyla yürüyen masum çocuk? Vurulmalıydı belki anaların evladına kömür karası yası. Ya öz yurdunda doğan portakal ağacı hangi mevsim açacak? Kan kırmızı kınalar olmasa avucunda bir gelinin olmaz mıydı düğün? Kızıl dumanlar mı sarmalı her an şu sakin gökyüzünü? Bitmeyecek mi hiç Kenan soyunun talihindeki göç ve yolculuk? Analar sürekli dövmeli mi acıdan yanan göğsünü? Viran olan bir evde kim bilir kaçıncı yas tutulacak? Kanayan caddelerinde her yanı kutsal Kudüs'ün ne zeytin çiçekleri kadar gür açmıştı kanlı ay, ne de ısıtırdı ağıtları Kubbetüs Sahra'dan doğan güneş. Ramallah'ta bir bebeğin doğumuyla alevlenirdi telaş. Yaşlı bir ananın çığlığından öğrenmişti öfkeyi gün. Nablus'ta tarlalarda pervasızca yanarken buğday. Ebu Hussam'ın kızı Selman'ın kesilirdi limon ağacı. Gazze sokaklarından savrulmadan isyancı bir ateş, kundaktaki bebeğin çığlığına kim şahit olacak? Günahsız bir çocuğun attığı ilk şahittir taş. Ve sıkılmış yumruk gibi zeytin ağacındaki asırlık acı, talihsiz yazgısında insanlığın tüm yangınlarına eş. Sözde sözde aydınlık çağında ne koca hüner oldu hamaset ve ne de bilge vuruştur modern zamanlarda bomba. Tarihin aynasında muzaffer edasıyla bağırışan çığırtkanların kör naralarıyla destan yazdığı bir utanç oldu dünya.
Doing the obvious. And the obvious is not to have a very, very uh, special person. I've known him for a long time.
Yazılacak elbet utancımıza düşen binlerce ceset. Tarihe düşecek mahremi kirletilmiş masumlar Refah'ta, Han Yunus'ta, Filistinli bir çocuğa gün doğmadan henüz zulmü doğuranların kazınacak kanlı sofrasındaki o sahte ihtişamlı hegemonya.
Zincir kıracak sabahlar, yıkılacak zulmün içindeki tabut. Yalanla hileyle üç maymun oynadıkları tiyatroda siyaset. Bir bir yıkılacak saltanatı yeryüzüne ağlatanların limon tarlasında, limon tarlasında binlerce çiçek açacak. Umut, umut.